Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'ı taşıyan helikopterin Azerbaycan dönüşü kaza yapması dünyada şok etkisi yarattı. İran'ın Culfa şehri yakınlarındaki kazaya ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'nden ilk açıklama geldi. İran Devlet Televizyonu, Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi taşıyan uçağın Doğu Azerbaycan eyaletinde kaza yaptığını duyurdu. Reuters'e konuşan İranlı bir yetkili halen ümit var olduklarını ifade ederken kaza bölgesinden gelen bilgiler kaygı verici ifadelerini kullandı. İran İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi, arama kurtarma ekiplerinin kaza yerinde ulaşmaya çalıştığını ifade etti. Bakan Vahidi, bölgedeki hava koşullarının kötü olduğunu açıkladı. Sosyal medyaya yayınlanan görüntülerin bölgede yoğun sis ve yağış olduğu görülüyor. İran'da büyük üzüntü yaratan kaza haberine ilişkin Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklama geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı kazaya ilişkin haberlerin yakından takip edildiğini bildirdi.